Herkese merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz G T A beş serimize. Şimdi en son Lester'ın görevlerini yapmıştık. Lester'a tekrar gideceğiz. Bizi aramıştı çünkü en son kaydettiğimizde. Arabamız bagajda hala. Alalım hemen onu bagajdan. Bagaj ne ya? <laughs> Garaj garaj. Garajdan alalım. Şimdi uzaktan bir yerden çok hızlı giden bir arabanın sesi geliyor. <laughs> Şimdi Lester'ın yolunu bir açacağım. Lester, gene uzakta mısın? Gene uzaktasın. Öyle değil, öyle değil. Tamam, o kadar da uzun, uzak değil ya. Gideriz. Taksi falan çıksaydı taksiyle giderdim aslında.
Shit!
Yavaş be kardeşim. Lester'ın adını da bilmiyorduk. Geçen hafta öğrendik hatta onu. Lamar deyip duruyordum ya Lester'a. Şuradan dönelim. Pardon, pardon. Şu köprünün altında bir yerde olması lazım ya. Yol verin. Nereden giriliyor ya? Heh. Güzel bir manzaraymış gerçekten de. Bunun girişi nereden peki? Şuradan girebiliyor muyuz?
I said look respectable.
Göreve başlayabilmek için elbise dolabından güzel kıyafetler ya da kaliteli giysiler satın al.
Go change and come back here.
Lanet olsun ya. Lanet olsun. Arkadaşlar buradan tekrar devam edeceğiz.
Not case anymore looking like that.
Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Yolda telefon çaldı. Çete üyesi eklendi bir tane de rehberimize. Takımları çektik geldik. Yolda başıma ne gelmedi ki, bir tek tecavüz etmediler.
The hell is this place? Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from uh, paying taxes.
Topal kurt yürü biraz yürü. Bir saat oyaladın beni ya.
What do you got? The Holy Grail, Union Depository.
Takla ata ata geldim ya yolda. Bir trafik sormayın.
And they say it cannot be hit. Hasn't been Yet.
Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks I wrecked his girlfriend's house.
Look. Look.
I don't need to go crazy here.
Which Mexican?
Martin Madrazo.
He's not supposed to be very nice.
Madrazo. He?
Oh, when I met him, he was charming.
<laughs>
What do you think?
Bizim ona iki milyon borcumuz vardı.
um, let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store. Which do you like?
Well, <clears throat> store's usually easier, but I gotta make a big take.
Mağaza işine gelir ya bence. Evet.
Well, gems it is then. Let's go to Vangelico, buy ourselves an engagement ring.
Oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys.
Soyacağız mı lan?
There are no old guys.
Daha bir dur, hazır hissetmiyorum ben kendimi banka soymaya.
Moses, uh, ironically, he found Jesus. Uh, all those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the south, they all went down. There was uh, an Eastern European guy making moves in Liberty City, but yeah, he went quiet.
Liberty'de takılan Doğu Avrupalı bir çocuk.
All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in L S or not?
Kimdi o? G T A dörtteki karakter değil miydi?
I've been working with someone, but they're too unpredictable.
Oynamadım ama izledim şovu videosu.
I'll have to reach out to some other guys.
Onu anlattı sanki. Abi o araba değil. Benim arabamla gidelim ya. Sen onunla git, ben bununla git. Arabanın halini görüyorsunuz değil mi arkada bak.
The jeweler's is on Little Portola.
Başıma neler gelmedi ki? Neler gelmedi. Rockford tepelerine git. Peki. Sürüyorum.
Your F I B buddies, they uh, know you're back in business?
Yere çöp atma seni pislik. Yere çöp attı ya gözümün önünde.
F I B buddies? What are you talking about?
I checked out the W P P thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. Well, for starters, they, uh, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills.
No, maybe they thought this would be the best cover.
And most witnesses don't transfer a five-figure sum into a
Lütfen. Niye öyle çıkıyorsunuz yola geri zekalılar?
particular F I B agent's bank account every month.
Aptal herif.
Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there.
Bir sağına soluna bak, gelen giden var mı diye.
Deposits and withdrawals, the same sum every month.
Aynı şey benim için de geçerli tabii.
Agent Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Michael Townley.
Ne kadar çok konuşuyor bu çocuk ya. Ya bu adam.
Yeah, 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 all right.
Umarım yolum az kalmıştır. Buna daha fazla dayanamayacağım ya.
Lester, I'm very impressed.
Look, uh, we can talk about this another time. Uh, take these glasses.
My eyesight's fine.
They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
Ne tepeymiş arkadaş ya. Nereye getirdin bizi Lester? Konuşma artık, yeter. Biraz sakin ya. Olayımız ne şimdi?
Okay, let's get this done.
Tamam hadi şunu bitirelim. Direkt soyacağız mı lan? Mücevherlere git. Gözlük kamerasını... Ne? Kamerasına geçmek için E tuşuna bas. Gözlük kamerası. Kuçu geliyor. Oğlum. Cookie.
I knew it I should have worn the enema dress.
Tam bir cookie tipi yok mu ya?
Hell yeah!
Nereden açılıyor bu kapı dostum? Ha, mücevherci değilmiş orası ya.
You reading me?
Mm-hmm.
Hı hı, duyuyorum.
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Alarm sistemi, havalandırma ve kamera gibi güvenlik sistemi. Tamam, çekeceğim hepsini, sen merak etme.
Söven söven arkadaş.
I thought you might have gone home with that little number.
Teşekkürler bayım.
Sir, thank you.
The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door.
Geçtim.
Glasses are live, shoot away.
Bu mu?
Alarm, vents, and cameras, get some shots!
Tamam tamam al bakıyorum işte, daha neye bakayım? Abi ne istiyorsun benden ya? Fare ile hareket ettir. Tamam. Yakınlaştırma için tamam. Kamera modundan çıkmak için E tuşuna bas. Al. Fotoğraf çek. Fotoğraf çekemiyorum. Neden çekemiyorum peki? Bana bunu söyler misin?
Alarms, vents, cameras, remember? All right, I got an idea of their C C T V setup.
Ya ben sanıyorum ki öbür tuşla.
Can you shoot an air vent in the alarm keypad? Get me a shot of the alarm console and a vent, please.
Havalandırma nerede?
All right, what do we got here?
Alarm kumanda paneli ve havalandırma.
Uh, surveillance and ventilation. Now all I'm after is the alarm. What do we got? A security camera and the alarm system. Good work. Now speak to the assistant and see if there's anything else we need to know.
Yeter mi dostum? Yeter mi? İyi, şimdi başka bir şey var mı? Satış görevlisiyle konuş.
Hey, beautiful.
Merhaba dostum.
I need to pick up a little something for the woman in my life.
Merhaba güzelim daha doğrusu.
Well, one of them.
Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste?
Cheap, thank God.
Nelerden hoşlanır? Ucuz şeyler.
This ain't my wife we're talking about. <laughs> I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe ten grand?
Our rings start at eight, our pendants start at twelve.
All right. So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here?
<laughs> No, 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 no. We use perfect clarity jewels.
Berrak mücevherler kullanırız.
eighteen karat gold, nine fifty platinum.
Peki on sekiz karat altın.
Nothing but the best.
All right. I think you just made a sale. I'm gonna take a look around, think about it, come back to you, baby. Don't go anywhere.
I understand.
Okay.
Thank you, sir.
You got it.
Kıllanmayacaklar mı lan? Kıllanmadılar, hayret.
Come back to me.
Have a wonderful day.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Arabaya geri dön. Hemen bugün soymayacağız herhalde ya.
So, we good?
Bir keşif yapıyoruz şu an sanırım.
Almost. I need to get eyes on the roof of the building.
Neredeyse binanın çatısına nereden geldiğini görmem gerekiyor.
See where the ventilation comes out.
Nasıl göreceğim onu?
Drive us around the block. We gotta find a way up to the roof.
Binanın etrafında dolaş, çatıya çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Bina zaten şurası. Çatıya giden bir yol bu. Nereden bulayım oğlum? Binanın çatısına.
Look, there. Some construction.
Bak orada inşaat alanı.
Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof.
Ha evet. Çatıya çık. Hadi çıkalım. Lan yolun ortasında bırakmasa mıydım <laughs> acaba arabayı diye düşündüm birden.
We need eyes on that roof, Michael.
Bir gözün çatıda olsun. Çok güzel bıraktım gerçekten ikinciye. <laughs> Katliam ya.
So you keep up with the old crew?
Yani eski konuşmaları okuyamıyorum arkadaşlar.
Well, after your death slash disappearance, there wasn't much holding us together.
Yeah. You see him at all?
Şu an görev üzerindeyim.
After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to, uh, know that he didn't blame me.
Bir şey isteyecek ama onu kaçırmak da istemiyorum. Yani ne isteyecek acaba?
I saw a ladder.
Merdivenleri kullanmak için onlarla doğru yürü.
Climb up it and see if you can get to the roof.
Onlara doğru yürü.
Yeah, where'd he go?
Peki.
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
He's probably a John Doe then, right? What do you think? O D, shootout, maybe just a car crash, right?
Dostum nereye gitmemi istiyorsun ya? Ha, oraya. Tamam.
Anonymous charred remains on the highway.
Şu halkaları biraz belirgin yapamaz mısınız ya?
They only knew what a sick puppy they had on their hands. I'm on the roof.
Tamam mı dostum, geldim. Çatıdayım.
All right, use the glasses to get me a shot of Vangelico's roof unit. It'll be right above the store.
Yüksek bir yere geçip birkaç fotoğraf çek. Çok <laughs> çok yüksek bir yer. Neresi var? Şunun üstü olur mu? Bina neredeydi bu arada ya? Nereye çekeceğim ben ya? Hey. Gözlüğü nasıl açıyorduk?
I've pulled up a satellite image.
Uydu görüntüsü çektim.
It looks like the highest point is on the northwest side.
En yüksek noktanın kuzeybatı yakasında olduğu gözüküyor. Abi oraya gidecektim de beni niye burada oyalıyorsun ya? Bu Lester'ı var ya, ah bu Lester'ı. Manyak herif. Adamın kafasını patlattı ya. Adamın kafasını havaya uçurdu canlı yayında. Sen de düzgün zıplar mısın lütfen? <laughs> Niye abuk sabuk zıplıyor bunlar ya? Orada merdiven varmış ya. Orada merdiven varmış. Martı takıldı. <laughs> Martı takıldı.
Hey, I see the vents.
Şimdi. Hey, havalandırma daha şuraya çıkabiliyor muyum ki oraya?
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher?
Nereye istiyorsun canım benim? Ne Lester? Şurasının üstü mü? Tamam, çıkıyorum. Hemen çıkıyorum bak. <laughs> Çıksana oğlum şuraya. Tamam. Evet. En yüksek noktası gerçekten de bakalım. Şurası da yüksek aslında. En yüksek demek şey. Nereyi çekeyim? Nereyi istiyorsun ya? He? Şundan çıkma artık ya.
We need to know where those vents come out.
Bu havalandırmanın
You've got a good vantage. Now use it and get an image of the air system.
havalandırma sistemi. Tamam. Özür dilerim.
We've got our shot of the Vangelico unit. Looks good.
Tamam mı? Bitti mi dostum?
Okay, that'll do. Now come back to me before someone spots you up there.
Tamamdır, bu iş görür. Orada bir seni fark etmeden geri...
Will do.
Tamam. Yanına gel. Yanına geliyorum. Şuradan karşıya.
Hayret, bok çuvalı gibi düşmedi. Biri buraya bak grafiti yapmış. Sonra spreyini burada bırakmış. Olmaz böyle. Olmaz. İyi ki de atlamadım yani. Buradan aşağı nasıl inebilirim? Neyse. Şuradan mı gelmiştim? Şuradan geldim. Ne kadar kötü oyun şeyi ya. Dön beleş dön beleş.
Let's speed this up. We don't want to draw attention.
Üstüne atlasam mı arabanın şuradan ya? Ölür müyüm acaba? Abi niye bu kadar yüksek buralar ya? Heh. Allah'tan böyle indi, yoksa aşağı atlayacaktım ha. Tamam. Merdivenleri koşar adım in. Ve arabaya bin. Ulan araba çarpıyordu ha. Aklımı aldı yemin ediyorum. Tamam.
Here, take your glasses back.
Ulan o kadar neyse.
Let's go back to the garment factory.
Her şeyi biliyorsun yani.
I called ahead and told them to start setting up the information.
Şuradaki binaların sistemine sistemine bir şeyine girdi. Öyle çekseydin beni niye uğraştırıyorsun? Giyim fabrikasına git. Gidelim. Giyim fabrikasına da gidelim.
So, what did you see?
Nothing.
Giyim fabrikasında ne yapacağız ya?
Nothing that'll cause undue complications.
Yeah, it looked like a simple setup. Cameras broadcasting to a remote server. We might be able to wipe them remotely. Security guard on the door. He won't want to die for rich assholes to rub his nose in it.
Uh, good. The alarm system's linked to the door lock.
Sakin ol. Diyeceğim de ölmüş zaten.
But we'll get a good window if someone talented hacks it.
Nasıl sakin olsun? Abi manyaklar ya.
Anything else?
Well, the uh, more valuable merchandise is in the cabinets in the center of the store, by the register, so I'd start there. Okay. Glass in the cabinets wasn't bulletproof, means you could smash them easy enough, but the stones will be in the safe at night.
He okey. Çok konuşuyorsun Lester var ya, seni de vurasım geldi lamar gibi.
So, we go in when it's open then.
Right. Once we melt down the gold, recut the rocks, that's an okay score.
Yeah, shame we can't go in after hours, man.
Böyle heyecanlı heyecanlı. Abi giyim fabrikası nerede ya?
Those vents look promising.
I might be able to flip that another way.
Şehrin öbür ucuna getirdiniz ha.
I'm listening.
Wait till we get back.
About the crew.
Yeah?
There's this kid who's been helping me.
Giyim fabrikası dediğin yer senin o demin çıktığımız yer mi?
Maybe we could cut him in.
Senin ofisinin olduğu yer ha.
I don't work with amateurs.
He ain't an amateur.
Büyük ihtimal orası bana giyim fabrikası diyor.
Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro.
Niye öyle diyor ki?
He's a good kid, Lester.
Arabam oradadır inşallah. Umarım bak.
You know what they say, it's your funeral.
O arabayı
One of them, at least.
teşekkür ederim arabam orada.
Ah.
Ve sıfır olarak vermişsiniz ya. Canımsın.
Here are the photos.
İşte fotoğraflar.
My uh, workers have their uses. Okay, let me set this up.
Ha ha. Nice to see the methods haven't changed.
Ne ara çıkardınız lan planı?
Well, we gotta figure out what we're doing somehow. All the crews, the roles, prep work. Don't want to leave evidence behind on a hard drive. So yeah, the uh, methods don't change.
Right, not for a pro.
Huh. Well, mapping out the options, showing you all the angles, that's my area of professional expertise. Making decisions, that is your domain, my friend.
Senin profesyonel uzmanlık alanın bu mu yani? Ben de sen ne yapıyorsun diyorum.
Here. Now, there's two ways I see of doing this. We go in smart, or we go in loud and dumb.
İki yol var ya, akıllıca ya da gürültülü ve aptalca.
Remember the vents? If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take.
Havalandırmayı patlatacağız galiba.
The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. It means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your uh, famous way with people and four carbine rifles.
Minibüs. Tüfeğini.
But we can't buy them and risk them getting traced. No, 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 we've got to find some in circulation. It's awkward, it's, uh, <laughs> real awkward, but this is the gun favored by L S P D tactical teams, so one of their vans is probably a good place to look.
M dört A bir almamız gerekiyormuş falan filan.
A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options.
O kadar detaylı anlattık ki hiçbir şey anlamadım.
The driver you pick will, of course, source some bikes.
<laughs> Motosiklet ayarlayacak.
You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro Freeway.
<clears throat>
You lose the cops in there and meet a truck in the L S River.
Metro tünelinden kaçacağız.
All right, I want my guy Franklin on the getaway.
Tamam.
He can handle a bike.
All right, if you vouch for him, I'll take the risk.
Tamam, Franklin de olacak. İki kişiyle yapacağız yani bu görevi.
So how do you want to do this? Run in through the front door or try to play it smart?
Pekala, bunu nasıl yapmak istiyorsun? Ön kapıdan içeri dalarak mı yoksa akıllıca? Hmm. Şimdi soygunlar çeşitli şekilde yapılabilir. Bu soygun iki şekilde yapılır. Sessiz veya yüksek etkili bir şekilde seçimini yap. Zekice mi yapalım arkadaşlar? Yüksek aksiyonla mı yapalım? <laughs> Hmm. Yukarıdakini seçmek istiyorum ben ya. A'yı seçtim, evet. Kabul ediyorum ya. Geri dönüşü olmayan bir yola girdik şu anda.
Ah, still a hothead? And some things never change.
Ekip üyeleri zorunlu seçilmelidir.
Select personnel with that in mind.
Kafanda olan personeli seç.
As ever, the better they are, the bigger the cut.
Her zaman olduğu gibi. Daha iyilerse
Now the driver, they'll source the bikes, lead you out through the tunnels.
şimdi de sürücü motosikleti alıp çıkışı seç. Ekip üyeleri ne lan? Ekip üyeleri yapılan falan filan. Bir tanesini seç işte ya. Sürüş yeteneği. Araç seçimi. Ben bunu seçiyorum ya. Bu daha iyi.
Eddie Toh. Now you can count on him to get you out of a spot.
Tamam. Teşekkür ederim.
Guns. Yeah, it might be hot and heavy in there.
Tetikçiler içeri karma tamam.
This guy will keep it from going bad.
Bu adam işlerin yolundan çıkmamasını sağlayacak.
Oğlum tabii ki bunu seçeceğim. Niye bana seçtiriyorsun adamları öbürküleri kötüyse?
Gus Mota. He's a pro, not much else to say. Hacker. Back office, but this is the person who will determine how long you get inside.
Hacker.
This guy, Ricky. I met him at the Life Invader office. He may not be that good, but he's enthusiastic.
O adamı tanıyorum. O adamı seçmeyeceğim. Tam bir <laughs> manyaktı hatırlıyorsanız. La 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 diye bağırıyordu şey. <laughs> Seçtik. Kadını da seçtik.
Harris. <laughs> Good.
Tamam.
Feminine touch.
Çok güzel bir ekip kurduk gerçekten.
She'll be able to find any back doors they got. If you're happy, I'll start making the arrangements.
Mutluysan ben ayarlamaları yapmaya başlayayım. Başla dostum sen ayarlamaları yapmaya. Ben ne yapacağım bu arada? Onaylıyorum.
Okay, uh, I'll look into how you can find a tac team and get their weapons, and I'll be in touch.
Nerede bulup silahını nasıl alacağını inceleyeceğim.
Huh?
Yes, good, good.
Tamam, incele.
I'll call you when everything's ready. You'll need to pitch it to the guys.
Teşekkür ederim. Çocukları ikna etme.
Whoa, what? My rep don't count for nothing no more.
Ne?
You're a dead man, Michael. I'll call you.
Seni arayacağım. Tamam dostum. Senden haber bekliyorum. Beni hemen ara bak. iki milyon lazım yoksa Makrado muydu neydi ağzımıza edecek vallahi. Oluk oluk sıçacak. Görev başarılı. Evet arkadaşlar, gerçekten uzun bir görev oldu. Şimdi eve gidip kayıt alalım. Aynasızlar birinin peşine düştü bu arada. Arabama bak be. Abi teşekkür ederim bu arabayı bana geri verdiği için. Soygun görevlerini yaptıktan sonra soygun karakteri Rockstar editörünün yönetmen moduna eklenir. Teşekkür ederim bu bilgiyi verdiğin için.
Hey, what's up?
Hey, man, it's me, Michael.
Franklin.
What's going on?
Ne yapıyorsun?
Listen, um, I gotta get hold of the money for that house we pulled down, so well, I'm getting a crew together for, uh, you can guess.
Dinle şey. Evin parasını çıkarmam gerekiyor. Ekip ayarlıyorum. Para mı lazım?
The pay will be awful, and the risk will be high, but you might learn something if you're interested.
Ha, seni de mi çağıracağız?
Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but <sighs> I guess I gotta start somewhere.
Thank you. Maybe one day you could put together your own deals, your own jobs.
İleride kendi işini kurup kendi planlarını yapabilirsin falan filan cart curt. Bunu teklif ediyoruz şu an.
So, there's still some preparation I gotta do.
Franklin'e teklif ediyorum.
Sit tight for a while. My buddy left.
Bir yandan ben eve doğru süreyim. Aa, direkt telefonu adamın suratına kapattım lan. Şimdi bizim ev neredeydi abi? Şurası mıydı? Ev. Tamam, eve gidiyorum ben. Eve gidip oyunu kaydedeceğiz arkadaşlar. Şimdi kötü yolu seçtik. <laughs> Kötü yoldan yapacağız yani. Bir sonraki bölüm bizi atraksiyon bekliyor ama şey bizi ne zaman arayacak acaba? Lester beni ne zaman arayacak? O da bir muallak tabii. Ondan öncesinde bir etkileşim olması lazım mı? Bir görev yapmam lazım mı? Bunları hiç bilmiyorum. Franklin'le bir görev var. Acaba o görevden sonra falan ne kadar çok trafik var ya?
Franklin'le bir görev var. Ondan sonra mı açılır acaba? Onu da düşünüyorum. Hazırlık görevlerini tamamladıkça ekipmanları toplarsın. Tüm ekipmanları aldığında asıl soygun açılacaktır. Ne alacağım lan ben? Ne almam gerekiyor?
Look out!
Tamam, onları alacağız. Bir dahaki bölümde hepsini araştıracağım arkadaşlar. Bakalım bize ne lazım? Bir M dört yüz on altı lazım dedi. M dört A bir. M dört on altı ne ya? M dört A bir lazım. Fazla P U B G oynamaktan kafam yanıyor bazen. Ne olmuş lan burada? Oğlum tır buraya girmesi legal mi? Öbür adamları falan tek tek toparlamayacağım herhalde ben he. Şu H S diye bir yer daha var ya haritada. Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuzu kaydedelim. Kayıttan sonra hey haşmetli babanız <laughs> biri taksın şu adamı ya.
Hey, Big Daddy's home, as if anyone gives a shit.
Oyunumuzu kaydedelim arkadaşlar. Ondan sonra gelecek bölümde görüşmek üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın şimdiden. Ben de şurada kaydımı alayım.